Herkese merhaba. Bugün sizlerle havlu panço yapımından bahsedeceğim. Bu oğlumun plaj havlusuydu. Ben de dedim ki niye bunu panço şeklinde kullanmıyorum, pançoyu çevirmiyorum. Umarım güzel olur. <laughs> Bir tane plaj havlusuna ihtiyacınız var. Elinizde olan havluyu kullanabilirsiniz. Biz de bu renk olduğu için bunu tercih ettim. Oğlumun boyuna göre ölçü aldım. Yani bitmiş halinde nasıl olur acaba diye üzerine tutarak deneme yaptım ben. Ama sizlerle şu şekilde ölçüsünü paylaşayım. Tamamen ekrana sığmıyor sanırım. 56 santim uzunluğunda. Havlunun genişliğini ellemeyeceğim. Sadece uzunluğunda kısaltma yapacağım. Siz de söylediğim gibi çocuğunuzun boyutuna göre üzerinde deneme yaparak ölçünüzü oluşturabilirsiniz. Şimdi şu şekilde bu alt kısımdan direkt keseceğim. Tamam. Bakın bu şekilde kesiyoruz. Boyunu ayarladıktan sonra boyun kısmını oluşturacağız. Şu şekilde görebileceğiniz şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi şu parçayı buraya koyalım. Boyun kısmını ise orta kısmından katlamayı düşünüyorum. Katladım. Ve evdeki herhangi bir badisini kullanacağım. Boyun kısmı için, tahmini ölçü için çizeceğim direkt. Şu şekilde oyuntulu kısmını kullanırsam daha iyi olacak. Bakın. Bu şekilde badisini de aynı şekilde ortadan ikiye katlayarak oyuntu kısmını kullanacağım. Şu şekilde tahmini çiziyoruz. Ucu gitti. Bakayım. Tamam. Belirlenmiş zaten. Ucu gitti kalemimin. Şimdi burayı bu şekilde keseceğim.
Şimdi önemli olan burada dar olmaması, pardon geniş olmaması, konuşamıyorum. Geniş olmaması gerekiyor. Çünkü dar olursa genişletebilme imkanınız var. Fakat geniş olursa daraltma gibi bir imkanımız olmayacağı için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve şu şekilde kestim. Bakın boyun kısmını da oluşturduk. Şimdi bu kalan kısımdan da kapşon yapmayı düşünüyorum. Öncelikle şu kısmını keseceğim. Bakın keseceğim. Aynı şekilde kıvırıp bu kısmına dikmeyi düşünüyorum. Bakın. Aynen bu kısmı gibi yapacağım yani. Bu uç kısmını keseceğim. Kesiyoruz. Daha sonra sökeceğim. Dikişini sökeceğim ve bu kısmını ortaya alarak sabitlemeyi düşünüyorum boydan boya. Yani aynı şekilde orijinalindeki gibi olacak. Ben makinem olmadığı için elde dikiş yapacağım. Size de o yüzden elde dikiş tekniğini göstereceğim. Ve söktüm. Tamam. Şimdi bu kısmına şu şekilde direkt içerisine yerleştireceğim. Bakın söktüğüm dikişleri aynı şekilde üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Direkt bu şekilde havlumun sökülmemesi için üzerine yerleştireceğim. Orta kısmına yerleştiriyorum. Ve bunu uygun bir ip ile dikeceğim. Şimdi ben genelde dikişlerimi şu şekilde yapıyorum. Bir saniye, başlangıç kısmını bir ayarlayayım. Tamam. Bir ileri bir geri tekniği. Yani ben elde makine dikişi tekniği diyorum. Normalde de ismi bu şekilde mi geçiyor bilmiyorum ama ben o şekilde söylüyorum. Şimdi bakın. Şöyle yerleştireyim.
Şimdi bu şekilde geri geliyorum. İleriye iğnemi attırıyorum. Geriye geliyorum. İleriye, geriye. Bu şekilde makine dikişi yaparak elde ilerleyeceğiz. Tamamını dikeceğiz. Bakın. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim bu teknikten. Geriye, ileriye diye ilerleyeceğiz. Ve bu kısmını birleştirip bitireceğim. Ve tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde aynı ön kısmı gibi dikişimi tamamladım. Şimdi şurada boyun oyuntusu oluşturmuştuk. Burayı da ben elimle dikerek tamamladım. Direkt aynı şekilde bir ileri bir geri tekniğiyle dikiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi ucundan parça ise kapşon olarak kullanacağız. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben direkt ucundan keserekten bunu küçülttüm ve şu şekilde ters tarafından bu kısmını birleştirip kapşon olarak sabitleyeceğiz. Öncelikle şu kısmı kıvırmam gerekiyor, iç kısmına doğru, ön tarafına geleceği için. Daha sonra birleştirmesini yapacağım. Şimdi bu kısmı birleştireceğiz. Daha sonra pançomuzu birleştireceğiz boyun kısmına. Yine aynı teknikle ilerleyeceğim, dikeceğim. Siz dikiş makineniz varsa daha kolay olacaktır dikmeniz. Bu kadar da uzun sürmeyecektir.
Bakın. Bu şekilde kapşonumuz tamamlanıyor. Şimdi boyun kısmını sabitleyeceğiz. Şimdi ben bu kısmını kapşonu sabitledim. Bakın önde ne kadar durmasını istiyorsanız o şekilde ön kısmını sabitleyerek başlayabilirsiniz. Daha sonra bakın arkasını bu şekilde iğneledim. Büzüştürme yaptım çünkü büyük olacağı için buraya sığması için büzüştürerek dikeceğim. Ve bu şekilde kapşonumuzu da tamamlamış oluyoruz. Şimdi ipimi kopartacağım. Ve bakın bu şekilde kapşonumuz tamamlanıyor. Şurada göstereyim beyaz zeminde. Bakın. Kapşon kısmımız tamamlandı. Şimdi ben buraya şu şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Göz yaptım keçeden. Göz, işte ağız, burun ve kaşlarını buraya bu şekilde yapıştıracağım. İki tane de kulak yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde kulaklarını da yapacağız. Kulaklar için ise yine bir parça kalmıştı ayak kısmından, uç kısmından. Orada bu şekilde oval olarak kesiyoruz. Bakın göz kararı kestim ben bunu. Oval olarak kesip şu şekilde tersten dikip çeviriyoruz ve kulağımızı tamamlayıp buraya sabitleyeceğiz. Şimdi ben kulağın bir tanesini sabitledim. İkinci kulağı beraber sabitleyelim isterseniz.
Şimdi şöyle herhangi bir yerinden iğnemi geçiriyorum. Bakın biraz büzüştürerek sabitledim. Yani dümdüz dikmedim. Aynı şekilde burayı da yapacağız. Şöyle eşit olması gerekiyor. Bir saniye. Sanırım böyle iyi. Şimdi şu şekilde dekkede aralarında biraz boşluk bırakarak dikiyoruz ki büzüşsün. Şu şekilde. Ve ipimi buraya sabitleyeceğim. Bakın. Bu şekilde havlu pançomuz tamamlanmış oluyor. Şu şekilde toparlayacağım. Bakın. İki tane kalan parçalardan kulak yaptım. Keçeden göz, kaş, burun, ağız kısmını tamamladım. İsterseniz bunu yapmayabilirsiniz. Sade de kullanabilirsiniz. Ben bu tarz oğlumun çok hoşuna gittiği için süslemeyi tercih ettim. Kapşon kısmını sade bırakmak istemedim. Tamamen size kalmış tercihi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.